Samsunlular şemsiyelerinizi hazırlayın. Önümüzdeki günlerde de yağış bekleniyor.
Evet, bölgemiz itibariyle geçen seneye göre yağış ortalamalarında önemli bir değişiklik yok. Hemen hemen mevsim normalleri civarında seyreden bir yağış durumu söz konusu. Bölgemizde şu an için yağış azlığı, kuraklık durumu söz konusu değil. Bölgemiz hem yağışlı geçecek, sıcaklık olarak da yükselen bir sıcaklık artışı söz konusu değil. Mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklarını göreceğiz. Yalnız bölgemizde yaşayan vatandaşların yağışlı günlerde yine tedbirli olmalarında fayda var. Nihayetinde yavaş yavaş yaz mevsimine giriyoruz. Gök gürültülü sağanak yağışlar görülecek. Yıldırım hadisesiyle karşılaşılabilir, dolu hadisesi yaşanabilir. Önümüzdeki günlerde de yağış olacağı için artık yavaş yavaş uzun yılların da üzerinde olan bir yağış trendini yakalayacağını tahmin ediyoruz. Bölgemiz itibariyle yağışlı günlerde önümüzdeki bir hafta içerisinde aralıklarla görülmeye devam edecek. Evet, şu anki atmosferik şartlara bağlı olarak meydana gelen hadiseler bölgemiz itibariyle yine yağışlı bir haftayı geçireceğimizi gösteriyor. Pazartesi, salı belki yağış görmeyeceğiz ama önümüzdeki hafta ortasından sonra tekrar yeni bir yağış sistem bölgemizi etkileyecek. Bu nedenle önümüzdeki günlerde de bölge itibariyle yağışların görüleceğini söyleyebiliriz. Yağışlı geçmesi de aynı zamanda sıcaklığın yüksek seyretmeyeceğinin bir işaretidir. Nihayetinde sıcaklıklar da mevsim normalleri civarında seyredecek. Samsun'da gece en düşük sıcaklıklar önümüzdeki günlerde 18-19 dereceler civarında, gündüzde en yüksek 23-24 dereceler civarında seyredecek. Yani bu Samsun için çok sıkıntı veren bir sıcaklık değerleri değil. Yani vatandaşlarımız yaşantılarını oldukça rahat bir şekilde devam ettirebilirler.